Tele1'deki Cumhurbaşkanı'na hakaret olarak lanse edilen bizim KJ dediğimiz o alt yazı bandını meselesinden hareketle medyanın saygınlığı meselesini tartışalım. Bugün hemen belirtmeliyim ki bu konudaki düşünceleriniz çok önemli. O yüzden yorumlara kendi düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Ne yazık ki medyanın memleketteki saygınlığı ayaklar altında. Yani bunu çok gizli bir sırrı veriyormuş gibi söylememe gerek yok. Zaten ortada. Ama tabii muhalif basın ya da yandaş basın olarak bakarak insanların büyük çoğunluğu bunu söylüyorlar. Ben tamamını kastediyorum. Yandaş, muhalif ayırt etmeden medyanın saygınlığı şu anda Türkiye'de ayaklar altında. Yani muhalif olmanız sizi kurtarmıyor ya da yandaş olmanız uçurumdan aşağı sürüklenmeniz sonucunu doğurmuyor. Yani baktığınızda Uğur Mumcu'nun katledilmesinin yıl dönümünde uğurlar olsun, uğurlar olsun diye klipler yayınlayan sözde muhalif kanallardan biri de mesela Tele1. Tele1'deki bir programda Erdoğan ile İsrail Başbakanı Bibi Netanyahu'yu kıyaslayan bir alt band, bir KJ kullanıldı. Hemen TCK 299'dan bir soruşturma başlatıldı. Nedir yani? Cumhurbaşkanı'na hakaret, TCK 299. Bir televizyon kanalının yani yaklaşık bir dakika boyunca ekranda tuttuğu bu KJ bir hakaret miydi gerçekten de peki? Yani RTE'nin ne farkı var falan gibi bir yazı gerçekten de Cumhurbaşkanı'na bir hakaret olabilir mi? Ama işin bu tarafı gerçekten çok da önemli değil burada. Çünkü Tele1 kanalı bir açıklama yaptı ve özür diledi. Evet, Tele1 özür diledi. Merdan Yanardağ da şu açıklamayı yaptı. Tele1'deki Merdan Yanardağ, KJ'deki ifadeye katılmıyoruz, doğru bulmuyoruz ve reddediyoruz. Bu Tele1'de yayınlandığı için de özür dileriz. İlgili arkadaşlarla yollarımızı ayırıyoruz. Daha sorumlu davranılması gereken dönemdeyiz. Merdan Yanardağ'ın açıklaması bu. Yani Merdan Yanardağ ve Tele1 yönetimi Erdoğan ile Bibi Netanyahu'yu kıyaslayan ve aslında bir yargı da içermeyen bir satırlık bir KJ'nin Cumhurbaşkanı'na hakaret olduğunu kabul ediyor ve özür diliyor. Kabul ediyor ve özür diliyor. Ama baktığınızda Fatih Altaylı tehdit, Cumhurbaşkanı'nı tehdit etmek suçlamasıyla içeride. Fatih Altaylı özür diledi mi? Çünkü özür dilediğiniz zaman yaptığınız şeyi, size itham edilen suçu bir anlamda kabul etmiş oluyorsunuz. Çünkü Fatih Altaylı bu suçu işlediğine inanmıyordu, özür de dilemedi. Dedi ki benim sözlerim Cumhurbaşkanı'na bir tehdit değildir. Bunu ifade etti ama Tele1 ne yaptı? Özür diledi. Yani o tek satırlı KJ'nin Cumhurbaşkanı'na hakaret olduğunu kabul ettiler. Hayır efendim, bu KJ'de Cumhurbaşkanı'na hakaret edilmiyor diyemedi Merdan Yanardağ ve Tele1.
Tele1 işte bu kadar. Yani yandaşlığı, muhalifliği bir kenara bırakıyorum. Tele1'in cesareti bu kadar, demokratlığı bu kadar, saygınlığı işte bu kadar. Kitlesel medya ne yazık ki saygınlığını dediğimiz gibi büsbütün yitirmiş durumda şu anda. Yerel medyada durum daha kötü aslında. Hani ben 15-20 sene İzmir'de gazetecilik yapmış bir insanım. İzmir'de işler nasıl dönüyor size anlatayım İzmir medyasında. Aslında yerelin geneline de belki yayılabilecek bir durum bu. Bir kere özel habercilik veyahut da araştırmacı gazetecilik diye bir şey hak getire. Öyle bir şey kalmadı İzmir'de ve yerelin tamamında. İşi gücü yolunda ve maddi durumu yerinde olup da siyasette veya sivil toplumda yükselmek isteyen insanları böyle ufak ufak tehdit ediyorsunuz. Onların sizi az çok fonlamasını sağlıyorsunuz ve bu yaptığınızın adına da gazetecilik diyorsunuz. Yani İzmir örneğinden yola çıkarak bunu ifade edebilirim mesela sizlere. Ya da yalandan bir internet haber sitesi açıyorsunuz. İşte içi basın bültenleriyle dolu 10-15 sayfalık bir gazete çıkartıyorsunuz yalandan. Ne dağıtılıyor ne satılıyor. Matbaadan yayınlanıyor. Tomar tomar getiriliyor ofise ve birkaç tanesi de valiliğe, basın savcılığına teslim ediliyor. Bakın gazeteyi yayınlıyoruz işte burada aha da diye. Yasal süre geçtikten sonra da basın ilan kurumundan yüklü, yani tırnak içinde yüklü paralar almaya başlıyorsunuz. Mevcut gazetenizi veya haber sitenizi bir partiye veyahut da angaje ediyorsunuz. Azıcık vizyonu olan bir insanın yüzüne bile bakmayacağı fonlarla, hani fon bile değil, foncuklar karşılığında o insanların basın sözcülüğüne soyunuyorsunuz. Küçücük işler bunlar gerçekten ama biliyorsunuz sinek de küçüktür ama mide bulandırır ve evet bu yaptığınızın adına gazetecilik diyorsunuz. Mesela sağda solda daha kötüsünü söyleyeyim. Sağda solda böyle yemek davetleri, kokteyller, resepsiyonlar ne varsa takip edip bedava rakı peşinde koşuyorsunuz. Hani 1000 lira verip bakkaldan bir 70'lik alamayacak kadar kötü olmadığınızı hepimiz biliyoruz ama siz bu yaptığınızın adına da gazetecilik diyorsunuz. Şimdi insanlar gazetecilerden korkar oldular. Başıma ne bela açacak diye. Gazeteci gerektiği yerde insanların başını belaya da sokar. O ayrı bir mesele görevi gereği ama ben mesleğe başladığım yıllarda mesleğim yüzünden gördüğüm toplumsal tavır, toplumdan gördüğüm tavır ile bugünü kıyaslıyorum. Bugün insanlar artık vebalıymışız gibi bakıyorlar suratımıza. Hani en başta söylediğim, burada anlatmak istediğim şeyin yandaş olmakla veya muhalif olmakla bir ilgisi yok. Zaten gazetecilikte tarafsızlık diye bir ilkeyi ben kabul etmiyorum. Tarafsızlık gazeteciliğin bir ilkesi değildir. Olamaz. Gazeteci tarafsız olamaz, olmamalıdır da. Bir tarafı doğal olarak olacaktır. Ancak gazetecinin muhakkak taşıması gereken özellik bağımsızlık olmalıdır. Yani bağımsızlık çok önemlidir.
Taraflı olmanız objektif olmayacağınız anlamına da gelmiyor. Yani kendi tarafınızı da eleştirebiliyor olmalısınız. İşte kendi tarafınızı eleştirebilmenizin yolu bağımsız olmanızdan geçiyor. Bugün kendi tarafını eleştirebilen bir gazete, bir gazeteci var mı Türkiye'de diye soruyorum. Hem yandaş basında hem muhalif basında. İşte o zaman bağımsız olmadığınız çıkıyor ortaya. Bağımsız olmadan da gerçekten doğru bir gazetecilik yapmanız mümkün değil. Bu anlamda Takvim gazetesiyle Sözcü gazetesinin gazetecilik değerleri anlamında hiçbir farkları yok. Aynılar benim gözümde. Ve bağımsızlığını mesela kaybetmiş bir birey, bağımsızlığını kaybetmiş bir toplum, bir ülke nasıl saygın olamazsa bağımsızlığını yitirmiş bir medyada aynı benzer şekilde saygın olamıyor. O yüzden biz bağımsız gazeteciliği destekleyin diyoruz burada YouTube'a kanalımızda altyazıda yazıyoruz. O yüzden bugün medyanın saygınlığını tartışmak, konuşmak ihtiyacı duyuyoruz. Yarın sabah Bağımsız Ajanda Podcast'te yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.